Merhaba, bugün ayran aşı yapacağız. Çok basit, üç tane malzemeyle yapılıyor. Ramazan ayının vazgeçilmezidir bizim için. Sizinle de paylaşmak istedim. Ee, şimdi burada ben yaklaşık üç su bardağı kadar aşurelik buğday, bir buçuk su bardağı kadar da nohutu haşladım. Karıştırdım ikisini, pişirdim. Ee, şimdi iki türlüsünü yapacağım. Bir soğuk bir sıcak yapacağım. Öncelikle sıcak için haşladığım nohutla buğdaydan yaklaşık üçte birini kadar tencereme alacağım. Geri kalanını soğumaya bırakacağım. Onu da soğuk yapacağım. Yaklaşık bir üçte, yani çok oldu. Bir üçte birini alsam yeterlidir. Burada da bir üç buçuk su bardağı kadar yoğurdum var. Onu önce güzelce bir karıştıralım şöyle. Bunu kenara alıyoruz. Soğuması için bekleyeceğiz onu. Şimdi yoğurdumun içine su ekleyeceğim. Yaklaşık bir ne kadar? iki su bardağı yeterlidir. Üç buçuk su bardağı yoğurt için iki su bardağı su ekledim. Şimdi ocağımın altını açacağım. Bunu buğdaylarımın üstüne ekleyeceğim. Hatta bir su bardağı daha su ilave edelim. Buğdaylarımız çok fazla oldu. Şimdi bunu karıştıra karıştıra kaynat, kaynayıncaya kadar biz bunu karıştıracağız. Dikkat edin, sürekli karıştırmanız gerekiyor kesilmemesi için. E, tuzunu da kendi damak tadınıza göre ayarlayın. Ben buğdayları haşlarken tuz eklemiştim. Şimdi kaynadıktan, kaynamaya başlayınca tuzuna bakacağım. Kendi damak tadınıza göre tuzunu ayarlayın. Tuz ölçüsü vermiyorum. Şimdi suyu az geldi gibi biraz daha su ekleyeceğiz. Evet, bir bardak daha su ekleyeceğim. Kaynayınca koyulaşacaktır.
Evet. Şimdi bunu karıştıracağım. Diğer buğdayları da soğuması için beklettim. Daha sonra hazırlayacağız. Çorbamız kaynamaya başladı. Biraz kaynatacağız. Şöyle bir iki üç dakika kaynatacağız. İçinde yağ yok, herhangi bir şey yok. Ramazan'da sizi hiç kesinlikle rahatsız etmeyecek. Yani içinde yağ yok diye işte tadından şüphe etmeyin. Gerçekten çok güzel oluyor. Sahurda yiyebilirsiniz, iftarda yiyebilirsiniz. Sizi hiç rahatsız etmeyecektir ve aynı zamanda da tok tutacaktır. Sıcak isteyenler için sıcak yaptım. Şimdi bir de soğuk çorba sevenler için soğuğunu yapacağım. O daha kolay. Yani haşlanmış buğdayınız, nohutunuz varsa eğer beş dakikada hazırlanıyor. Şimdi bu hazır. Bunun altını kapatıyorum. Şimdi burada yaklaşık bir altı su bardağı kadar yoğurdum var. Çünkü buğdayımızın e, üçte ikisi kalmıştı. Ya bunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Yani biraz daha kıvamını, biraz daha kıvamını seviyorsanız yoğurdunu fazla kullanırsınız. Biraz daha böyle az kullanabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Şimdi ben buna su ekleyeceğim. Karıştıralım önce. Bir bardak daha ekleyeceğim. Bu kadar. Bu kadar basit. Ve çorbamız hazır. Dediğim gibi kıvamını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bol taneli seviyorsanız böyle yaparsınız. Biraz daha yoğurt ve suyunu arttırarak tanesini az kullanabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey.
Evet, çorbalarımız hazır. Dediğim gibi bu sıcak içmek isteyenler için sıcak yaptım. Bunda soğuk çorba. Ya ikisi de çok güzel oluyor. Yani sıcak çorbayı da eğer haşlanmış buğdayınız, nohutunuz varsa iftara bir on beş dakika kala da hazırlayabilirsiniz sıcak sıcak. Şimdi servis yapacağım ben. Başka içinde hiçbir şey yok. Yani hem doyurucu hem az malzemeleri hem de çok basit. Şimdi şunu nane yapraklarıyla da süsleyebilirsiniz. Ya bizim e, yörenin bir otu var, yarpuz derler. Biz e, onu da ekleriz ama e, buralarda bulamadığımız için maalesef nane ile idare ediyoruz. Evet, çorbalarımız hazır. Umarım denersiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ee, kanalıma abone de olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.